Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Netflix'teki dizilerin hepsini bedavaya izleyebileceğiniz bir site göstereceğim. Hemen sitemize geçelim. Sitemizin ismi diziroll nokta com. Açıklamaya da vereceğim. <clears throat> Burada oturum açabilirsiniz, hatayı bildirebilirsiniz veya burada arama yapıp istediğiniz filmi, diziyi aratabilirsiniz. Mesela ne aratalım, ne aratalım? Mesela Iron Man. Iron Man Netflix'te yok, evet doğru. Ee, mesela Stranger Things gördüğünüz gibi burada. I M D B puanı var. Sonra süresi, bu arada bölüme göre veriliyor. Süresi, yapım tarihi, şey tarih işte, yapım yeri, e, dili, türü, oyuncuları, açıklaması, ondan sonra sezonları, bölümleri, yorum yazabiliyorsunuz. Ondan sonra bitti, bu kadardı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu, bunun gibi bir sürü dizi gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.